Herkese merhaba arkadaşlar. Hello Neighbor oynuyorduk. Hello Neighbor'da en son e, bir tane levye almıştık. Bir tane de maymuncuk almıştık.
Yani İngiliz anahtarı.
Evet, İngiliz anahtarı aldık. Şimdi efendim.
Anne. Sen benim için eve gir.
Bir yukarıya çıkalım mı önce? Yukarıdaki kapı açabiliyor muyuz diye bakalım.
Dur anne.
Eve mi?
Bence şuraya git.
Nereye?
Öbür anahtarı al.
Neyi?
Öbür anahtarı al.
Şunu mu? Bunu.
Hayır.
Ya
Hani iki tarafı var ya.
iki tarafa olan hangisi ya?
Çivi açıyor.
Bu da elimdeki değil mi? Şu crowbar mı diyorsun?
Hayır.
Ne? Hello Neighbor nasıl atladın öyle ya? Bunu nereye açabiliriz sence?
Kilitleri.
Hangi oda? Bence yukarıdakini açabiliriz ya. Yukarıdaki odayı. Hadi bir git ya. Gidemiyor bak, takıldı. Heh. Camdan girecek şimdi içeriye bak. Hop. Oh, hiç zahmet etme, gir camdan. Senin evin zaten değil mi?
Evet, biz de camlarını kırdık senin için.
Camdan da girerim diyor, bacadan da girerim diyor Hello'nun için.
<laughs> Bacamı.
Bence bacadan da girer o Mert.
Aa, o yoksa deli neighbor mı?
Televizyon. Deli tabii.
<laughs>
Akıllıya benziyor mu?
Çıldırmış bence. Hani neighbor. Olabilir mi?
Bence de. Çıldırmış kesin. Ay tırsıyorum şu an, çok tırsıyorum.
Kesin böyle
Şu an çok tırsıyorum.
dans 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 mas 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 dans.
Ya bakmak istemiyorum. Açacağım. Kapıyı açmak istiyorum.
Maymuncuk elinde.
Açmıyor ki. Bak açmıyor. Allah Allah, basıyorum o kadar.
Öbür tarafa gideceksin. Oradan alacaksın anahtarı. Ondan sonra yürüyeceksin, yürüyeceksin. Oradan açacaksın anahtarı.
Hangi anahtarı açacağım? Ay neredesin?
Orada kırmızı anahtar var.
Ha uyuyor hello. Hello hello uyu bakalım, hello hello. Ama buranın kapısını nasıl açacağım Mert? Tamam, kırmızı anahtarı. Kırmızı anahtarı zaten burada. Bu odada kırmızı anahtar. Değil mi?
Hayır, ben o kırmızı anahtarı söylemiyorum.
Hangi anahtarı söylüyorsun?
Onun içindeki, içerideki anahtar. Onun için evet.
Burada mı? Buraya nasıl gideceğiz peki?
Ben Bence bir, bir bence bir şey uydurmalıyız.
Bir şey uydurmalıyız.
Hı hı.
Ay. Hello beni kızdırıyorsun.
Ben de tırsıyorum.
Tırsıyor mu? Beni kızdırıyor mu?
Açma açma açma.
Açacağım.
Açma.
Aa, açtım valla.
Ya niye açtın?
Aşağı ineceğim.
Aşağıya mı ineceksin?
İnmeyen mi yani? Aşağıya inmeyen mi?
İnmeyen.
İnen bence. Ne yapıyor banyoda mı?
Evet.
Geleceksin mi Hello yukarıya?
Ha!
Ha! Ho!
He, he, ne? İki dakika elini yıkadı, ondan sonra dışarı çıktı.
Evin içinde. Evin içinde mi?
Ses olsaydı evin içinde olmak demektir.
Öyle mi?
Bak.
Dışarıda şu an.
Hı hı. Ben sana dışarıda dedim.
Ne zaman dedin, ne zaman?
Şimdi.
Şimdi demiş, dışarıda demiş.
Anne, buradaki kilidi açabiliriz.
Heh. Buranın camı kırık değil mi?
Evet.
Nerede? Tırsıyorum, tırsıyorum.
Orada kilit yok mu?
Koş, koş, koş.
Anne, orada kilit yok mu?
Vardı, vardı da kaçıyorum şu an. Neredesin Hello, neredesin? Yokum ki ben yokum. Nerede?
Biz yoldayız.
Yoldayız evet. Hello nerede? Biz yoldayız. Hello önemli. Hello. Hello, hello. Merhaba. Ay orada. <laughs> Kaç. Kaç, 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 kaç. Tamam da, tamam yeter daha. Kovalıyor mu hala? Kovalama.
elli bin dakika oyun oynadık ya.
elli bin dakika mı oynadık?
Evet.
Emin misin?
Hı hı. Anne,
İçeride.
burayı açabilir misin sakince?
Bilmiyorum ki, bakacağım da. Tırsıyorum sanki. Hı? Hı?
<laughs> Anne ki tavana kediler çıkar değil mi?
Ha, orada.
Kedi
Ya hello bir dışarı bir yere git ya. Bak şuradan. Dışarı çıkacak şimdi buradan. Evet çıktı.
çıktı. Ama nasıl onu oy, o, oyalayacaksın?
Bilmiyorum ki. Bir bilsem. Ah bu hello'nun halleri. Kızdırıyor beni. Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Bak şuradan elektriği keseceğim. Elektriği açmaya gelecek bu. Tamam mı?
Ağlar.
Heh. Aa, gitti. Tüh hello, çok üzüldüm biliyor musun? Gel hadi elektriği açmaya.
Aa, açtım. Vallahi açtım.
Anne, şimdi tamamen aç.
Dur ya dur, hello gelecek, dur geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> Ah hello, ne çektim senden ya. Neredesin? Dur elektriği ben yerine kapatayım, elektriği açmaya gitsin.
Yine kapatacaksın ya.
Aa bir dakika maymuncuk. Bir kere kullandık. Nerede? Bir kere mi kullanabiliyoruz onu?
Galiba.
Öyle mi? Dur, dur. Başka anahtar yeri yoktu değil mi ya? Kullanabileceğim.
Vardı.
Nerede vardı?
Kırmızı anahtar.
Ya kırmızı anahtarın yerini kullanamayız zaten onu.
Hayır. Kaçışın olduğu yerdeki anahtar.
Aa burası.
Gördün mü? Ben sana bunu diyorum, bunu.
Bunu almamız gerekiyordu değil mi? Tamam aldık. Aldık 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 aldık. Neredesin?
Ben sana en son bunu söylüyordum.
Bir dakika. Başka alacağımız bir şey var mı?
Yok.
Eminsin değil mi?
Eminim.
Tamam. Aldık. Bir dakika.
O evin içinde.
Şu ne? Kürek mi? Küreğe ihtiyacımız yok değil mi?
Evet. Yok.
Tamam. Şimdi bununla şeyi açacağız.
Evet.
Burayı açacağız.
Ben sana oraya söylüyorum.
Tamam.
Bak nasıl açacak.
Açalım. Ya hayır hayır. Ya bir gelme bir gelme. Crowbar'la nereye açacağız acaba? Kaç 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 kaç.
Bilmiyorum.
Koş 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 koş. Bın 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 bın. Bın bın ne ya? Değil mi?
Hala bın bın yapıyor.
<laughs> Ya hala bir bın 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 yapıyor. Tamam.
Bak.
Açtım açtım açtım. Dur. Yok değil mi buralarda?
Yok.
Tamam.
Yukarı çıkabilirsin. Yani ben çıkartayım mı?
Hemen çıkayım anneciğim hello gelmeden. Bir dakika, ne yapıyoruz şimdi?
Yürü.
Yukarıdayız. Nereye gideceğim?
Yukarı çıkabilirsin buradan.
Nasıl? Şuraya. Çıkamıyorum ki daha fazla. Burada ne var?
Tahta.
Tahtanın üstünde yürüyeceğim. Değil mi?
Tahtadan gidebilirsin.
Tamam, tahtadan yürüdüm.
Bak.
Aa! Burası ne böyle?
Or oradaki gördüğümüz oda.
Evet o oda. O odaya gireceğiz buradan. Hop. Ah, düştüm valla. E peki buradan nasıl çıkacağım geri?
Aa, bunu bu yüzden açamıyormuşuz.
Evet. Şimdi gidi Hello Neighbor.
Tamam. E bu çocukların odası değil mi?
Evet, bizim odamıza benziyor.
Tamam. Peki burada ne var? Kırmızı anahtar. Başka bir şey var mı?
Başka bir şey yok.
Yok değil mi? Tamam.
Anne, keşke yanına kutu alsaydın.
Efendim. Burada kutu var. Bu ne? Şey.
Oyuncak.
Bu ne? Burada şapka var. Post, ayı postu var.
Anne,
Burada oyuncaklar var.
anne ocaktan birisini alabilir misin?
Ne yapacağım oyuncakları?
Al onu.
Şu an alamıyorum şeyden dolayı.
Niye? Şunu al.
Çok malzeme var.
Şu.
Ha bunu daha kullanmayız değil mi?
Kullanmayız.
Tamam atayım şuraya. Camı kırayım mı?
Bak evet, camı kırabilirsin.
Ama şuralarda bir şeyler yok mudur şimdi? Hello gelir. Sesi duyar. Geliyor mu? Bak. Burası açık. Bir dakika şurada şey var ama ya.
Ne?
Oralarda yukarıda da bir şeyler.
Anne düş.
Kaç. Kaç.
Düş, düşsen de bir şey olmaz.
Geldi yukarı. Yukarı geldi. Yukarı geldi. Kaçtım kaçtım. Çok güzel kaçtım. Ben bir şey yapmıyordum orada.
Elimizde bir sürü malzeme var.
Hani nerede? Tamam. Şimdi kırmızı anahtarla açabiliriz.
Anne nereden biliyor musun kaçma yerini?
Nerededir Hello sence şimdi?
Ben cebimde.
Evde. Tıkır tıkır sesler geliyor. Yukarıdan aşağıya iniyor. Bir şey bakalım mı yukarıda? Bakmayalım mı?
Ben, ben tırsıyorum.
Çok mu?
Evet.
Neredesin Hello ya? Tıkır tıkır nerelerde yürüyorsun sen acaba ya? Dur ben şuraya bir daha çıkacağım, bir, bir şeye bakacağım ya.
Niye bakacağım?
Bak. Şurada işime yarayan bir şey var mıdır?
Yoktur.
Burada kapalı bir şeyler var ya onlara.
Anne, nasıl oynuyorsun?
Buraları şu an oynuyorum. Normal oynuyorum şu an. Ben çok normal oynarım. Ha, yatağa zıpladık. Buralarda bir şeyler yok.
Üst kat yatağa zıpladık.
Tamam. Yukarılarda o ya sanki. Dur şunu da alayım. Lazım olur mu daha sence?
Bir yerde lazım ol. Bence olmaz olmaz.
Olmaz mı, emin misin?
Kaçacaklı yerden kaçacaklı yerden kullanmayız.
Kullanmayız mı? Ya kullanırsak? Ay, tırsıyorum, tırsıyorum, tırsıyorum. Ya yukarıya geliyormuş gibi hissediyorum var ya. Ne yapsak? Aşağıdan mı gitsek? Buradan mı gitsek?
Anne. Anne.
Heh.
Camdan kaç.
Camdan dışarıya mı çıkalım?
Hı hı. Bir sef alalım değil mi?
Nefes alalım. Hadi. Hoppa. Tamam. Çıktım.
Ah.
Uf. Uf, derin derin nefes alalım.
Iy.
Peki. Şimdi aşağıya. Ya! Daha yeni indim aşağıya. Aha. Ne yapıyorsun? O da mı yukarıdan aşağıya atladı acaba?
Olabilir.
Olabilir mi?
Bence olabilir.
Bence de olabilir.
Bın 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 bın.
Bak. Aa, nereye gitti? Hemen eve girdi ya. Gıcık. Pis Hello. Ne yapalım? Hello'yu peşimize takalım. Dışarıya çıkartalım.
Anne! Ben anladım.
Efendim.
Elektriği keselim. Bak ses çıkmıyor.
Dur, yapamadık. Neredeyim ya? Nereye zıplıyorum? Açtı elektriği ya.
Elektriğini hemen açtı.
Hemen açtı elektriği. Aha. Eyvahlar olsun.
Aha dedin, ondan sonra yoklar olsun dedin.
Gel. Burada bak burada. Gel. Gel beni bir yakala hadi. Gel peşime. Gel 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 gel. Gel hello. Gelsene. Gelsene. Gelemez ki. Tamam. Neredeydi o kapı? O kapı neredeydi Mert?
Hangi?
Kırmızı kilitli kapı.
Buradaydı.
Ah! Ne oldu?
Bitti.
Neredeyim? Neredeyim? Neredeyim?
Yağdı gibi bir yerdesin.
Rüyada mı? Bodrum kattayım, Bodrum.
Neighbor'ın bodrum katı.
Evet arkadaşlar, Hello Neighbor'ın Bodrum katına geldik. Videomuzu burada bitiriyoruz. Lütfen videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.